Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Duru. Yanımdaki arkadaşım da Ahmet. Bizleri Yağıbasan Medresesi videosunda hatırlıyorsunuzdur. O gün hem çok eğlenmiştik, hem yeni bilgiler öğrenmiştik, hem de çok keyifli vakit geçirmiştik.
Duru, Yağıbasan Medresesi'nde öğrendiğimiz bilgilerin üzerinde bugün de Tokat tarihi bir sokağına gezmeye çıkmaya ne dersin?
Harika fikir, hadi gidelim. Aa, baksana Mevlevihane.
Duru, biliyor musun bu gördüğün evler Cumhuriyete ait sivil evlermiş.
Aa, Mevlana Hamamı.
Aa Duru, baksana şu kapının üstündeki tokmaklar ne işe yarıyor acaba?
Bunlar tokmak zilleri. Çok sesli olan erkek misafirler için, yanındaki kadın misafirler için ve en alttaki de biz çocuklar için kullanılırmış.
Şu desenli tahtalar ne işe yarıyor?
O desen tahtaların adı Kim Geldi Penceresi. Önceden kadınlar eve misafir geldiğinde aşağı inmek yerine gizli gizli buradan bakarlarmış.
Aa Duru, baksana şu Yolbaşı Camisi. Onun çok eskiden yapıldığını duymuştum.
Ahmet, ben Bey Sokağı'nı çok sevdim ve gelmeden önce bir şiir yazdım. Şehrin eşsiz konaklarıyla, yazıyla, kışıyla, baharıyla, tarihimize emanet ettiği buyurun gelin Bey Sokağı'na. Bambaşka hislere kapılırsın, gökyüzüne mutluluklar uçurursun. Zamanda yolculuk yapmak isterseniz buyurun gelin Bey Sokağı'na.
Çok güzel bir şiir olmuş. Kendimi eski zamanlarda yürüyor gibisin.
Arkadaşlar, sokağın her bir köşesi bizi zamanın farklı dilimlerine götürdü. Yaşadığımız bu şehrin çok güzel bir sokağını gezdik. Bu sokağı sizlerin de görmesini istedik. Bir sonraki gezimizde Ahmet ve ben yine sizlerle olacağız. Hoşçakalın.
Görüşürüz.